Bazı anlar vardır. Cümlelerin, hatta bazen kelimelerin çok büyük anlamlar ifade ettiği. Bir evet cevabının bütün evetlerden çok daha kıymetli olduğu. Ve ben şimdi burada diyorum ki, iyi günde kötü günde, derdine çilene, varlığa da yokluğa da, seninle yaşayacağımız her ne varsa iyi veya kötü, hepsine evet diyorum. Evet. Tüm kalbimle evet.
Bazı anlar vardır. İnsanın evet derken aslında birçok şeye hayır dediği. Seni üzmeye, kalbini kıracak, incitecek bir söze, bir cümleye, bir kelimeye. Sensiz geçen bir ömre, yıllara, aylara, haftalara, günlere, saatlere, dakikalara, ana. Senin elini bir an olsun bırakmaya, hayır diyeceğim bir evet bu. <laughs> Benim de evetim böyle. Sana evet dedikten sonra artık yani gayrısına hayır diyeceğim bir evet. Söylediğin her şeye, seninle yaşayacağımız her şeye evet. Evet, evet, evet.